Cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğunu dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla bunun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek 5 yıllık bir blok indirim süresi öyle öngördü bütün cezalarda. Yani cezaya tabi hüküm kaç yıl seçti. Şimdi buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde MHP'nin bu teklifine hiç olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp Paşa affına dönüşüleceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani bunu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım atmış değiliz ama donduruyoruz diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı işte son dönemde ve Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin teklifini de, yani o 5 yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptı, infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. Ve bunu getiriyor dersek bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Yani cezaya tabi sürelerinde 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki 10 yıllık bir ceza aldıysa onun 5 yılı düşüyor. Geri kalan 5 yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. Milliyetçi Hareket Partisi bunun için bir süre de belirlemişti. 2018 tarihine hedef almıştı. Yani 19 Mayıs 2018 tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından ele alıyordu. Şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani 19 Mayıs 2018'de biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. Ondan sonra, ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor. Peki bunu bir toplumsal tespit üzerine gündeme getiriyor MHP. Bir toplumsal ihtiyaç bunu okuduğunu anlıyoruz. Partinin nedir onu dair verdiklerimizdir. Şöyle dün Sayın Fethi Yıldız'la konuşurken ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakimlik ve savcılık mesleğinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından da verildi. Toplumun barışması, yaralanması alıp tedavi edilmesi gerekir. Uyuşturucu baronu ile torbacılık, Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışı sağlaması gerekir diyerek MHP aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, 200 bin, 220 bin civarı olan ceza kapasitesinin bugün 300 bini aşmış olması, yani 100 binlik bir farklı fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşınamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Afşin. Yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada bu ve taslakla neler getiriliyor diye. Bunları da biraz dinleyelim sizden, sonra işin hukuki boyutunu soracağız. Doktor ve Avukat Rezan Açık kısa reklam. Evet, çok kısa ben anlatayım. Mevcut durumda cezanın 3'te 2'sinin infaz kurumunda geçirilme zorunluluğu var. Yani 12 yıllık bir ceza aldıysa bunun 8 yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda denetimli serbestlikten düştüğü için 7 yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama buydu. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama getiriliyor. Bunun hangisini tercih edileceği şu an için bilinmiyor. Bunlardan bir tanesi 1/2 oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da 5'te 1'inin zorunlu olarak yatırılıp, pardon 4'te 3'ünün yatırılıp 5'te 1'inin çekilme zorun, affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim bu yanlış bir ifade. 5'te 1'inin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin 2 yıla çıkartılması. Örnek üzerinden gidersek, yine 12 yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse 6 yıl hapiste kalma zorunluluğu var. Orada bir infaz indirimi öngörülmüyor. Pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi söz konusu değil. Ama eğer ki 5'te 1 veya 4'te 3 yatma zorunluluğu olarak uygulanırsa burada da 12 yılın önce 5'te 1'ini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan 2,5 yıl kadar süreye denk geliyor. O 9,5 yıla düşüyor. Artı 2 yılda denetimli serbestlik getirildiği için ceza süresi yaklaşık işte 7,5 yıl veya 7 yıla yakındır süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın 12 yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapse öngörüyor. Eğer %50 uygularsa 6 yıl yatacak, yarısı 12 yıl üzerinden, ama 5'te 1 oranında veya 4'te 3 diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da 7,5 yıl kadar bir süreye denk geliyor. Bu da yalnız bir şey daha getiriyor. İkinci uygulamadaki ağırlıkla üzerinde durulan nokta o. Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle 4 yıllık bir ceza aldıysa veya işte 6 yıl 8 yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. 4 yıl almışsa hiç cezaevi yüzü görmüyordu. Çünkü 3'te 2'sini de çekmek zorunda kalıyordu. 3'te 1'i de zaten şeydi, 3 yıl ayda, 2 yılda zaten bir şekilde iyi halde ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılda yarı açık cezaevinde hiç cezasını çekmeden salıveriliyordu. Yani için bu yeni getirilen sistem, eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya girilmesi kararına varılmış. Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o 5'te 1'lik indirim ama 4'te 3'ünü muhakkak cezaevinde geçirme. Yani ceza süresinin 4'te 3'ünü yatma şekli. Dolayısıyla aslında yeni bir şey yok. Tüm özür sen yeni vakti infaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu bugüne kadar uygulanan bir kurumdu. Ama o kurumu bir türlü hayata geçirilemiyordu. O kurumu hayata geçiriyor ki bu da iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutacak. Çok teşekkür ediyorum. Habertürk yazarı Mayran Zecikaya bu taslağı içindeki teklifi detaylandırdı bize, yazısında da değinmişti. Bu işin tabii siyasi açıdan hangi noktada bulunduğuydu. Bir taraftan da hukuki boyutunu konuşmak istiyoruz. Vakit el verdiğince hukukçu doktor Rezan Epözdemir katılıyor. 360 yayını. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkürler Rezan Bey size. İki sorum var. Hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizi doğru kullanmak adına. Birincisi nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Konu Ankara'nın gündeminde, toplumun da gündeminde olduğu için orada da Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Şirket ne? Tabii bunu çok kısa sürede açıklamak mümkün değil. Bunun için nasıl bir program yapmak lazım ve çok daha kapsamlı ve çekekli bir meşeye. Adalet Bakanlığı'nın koyla çalışma başlatır içe yargı reformu sonrasında infaz kanunu değişikliği ki akademisyenlerden, bilim adamlarından, uygulamacılardan, savcılık makamlarında Görüş aldı. Bu çok kıymetli saygındı. Bu kapsamda bizden de görüş alındı. Biz yaklaşık düzenlemeyi 3-4 saat falan konuştuk üzerinde. Birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, çok etraflıca konuştuk. Görüş ve önerilerimizi ilettik. Sayın Bakan iletmek üzere paylaştık. Dolayısıyla düzenlemenin o haline de vakıf ve muttali olduk, getirilmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmemizi de kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılma düzene. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim yaptığımız çalışmalarda şu çok net tartışmaya mal edemeyecek kadar aşikar. Türkiye'de evet cezai muteberlerden sertlersi caydırıcılık da ıslah ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde çektirilmesi, infaz hukuklu evrensel prensibinde bu. Şu an bizim ceza tüplerimizi kapasitesi 120 bin, an itibariyle yaklaşık 300 bine yakın bizim tutuklu, hükümlü ve hüküm özlü an itibariyle ceza infaz konularımızda kişi var. Dolayısıyla bu da koğuşlarda 2,5 ile 2,5 katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yine bakarsak aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca görüşlerimizde merhaba fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkandı bu. Orada da söyledik. Bunun felsefesinin iyi anlatılması lazım. Niçin toplumsal bir ihtiyaç? Cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesi evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi, Sayın Sarıkaya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisi. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim o gün itibariyle bir kısa zamanda, yakın vadede ve bu görüşme bir istişare söz konusu oldu. O meslektaşlarımız da var, başkaca uygulamacılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenlemene yer alacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılırken şöyle anlatımda bize şartla salıverme 1/2'ye inilecek. Denetimi serbestlikte 3 yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için yani 6 yıl ceza almış olan bir kişi katalog suçlar tek tek sayıldı. Bundan istisna olmak kaydıyla şartla salıverme 3 yıl, denetimi serbestlikte 3 yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geriye etki olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terör mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar içerirler. Yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde veya devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Şartlı salıverme 2 bölü 3'ten 1 bölü 2'ye inecek. Denetimi serbestlikte 1 yıldan 3 yıla çıkacak. Yani 6 yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse bu infaz özel kanundaki değişiklikle ile tahliye olanı imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından 5 yıl düşürülmesine ilişkin teklifi orada bir tezahür bulmamıştı. Bir yansıması yoktu. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ve 3 bölü 5'e ihtiyaç var. 360'a ihtiyaç var. Türk Ceza Kanunu bu konuda açık. İkincisi şu, bundan sonrası için de infaz kanunu köklü değişiklikler yapıyordu. Şartla salıverme bundan sonrası için 2 bölü 3'ten 1 bölü 2'ye gidecek.
Denetimli serbestlik ise şartla salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin 1 bölü 5'i olacak. Buradaki hedef de şuydu. Ceza miktarı ne olursa olsun geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sonuçta affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da 3 ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükmün açıklanması geri bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kar kalır mantığı olmasın ve cezalar caydırıcı olsun, kadik olmasın diye iki ana tema vardı. Bu iki kapsamlı değişiklik vardı. Onun dışında tabii çok uzun.